Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Bugün Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisini sizlere anlatacağım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki: Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemeh. Sizin hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğretenlerdir. Neden Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek ve öğretmek önemli ve bunu yapan çok hayırlı oluyor? Çünkü insanın yaratılış gayesi, yaratılış amacı dünya hayatından ibaret değildir. Dünya ahiretin tarlasıdır ve dünyayı Cenab-ı Hak bir okul olarak yaratmıştır. Yani insanla diğer canlılar arasındaki fark şu: Yüce Allah insanı hiçbir şey bilmediği halde dünyaya gönderiyor ama diğer varlıkları yapacakları şeyi öğreterek dünyaya gönderiyor. Onun için insanın vazifesi taallüm ve tekemmül, yani okuyarak, Allah'ın vermiş olduğu kabiliyetlerini geliştirerek, onlardan istifade ederek ve eşya üzerine tasarruf ederek ve dünyanın yaratılış amacını, insanın yaratılış amacını, ölümün mahiyetini, dünya ve ahiret hayatının saadetini elde etmenin yollarını öğrenerek ve bunları uygulayarak kamil bir insan olur. Cenab-ı Allah bu dünyayı başıboş yaratmamıştır. Yüce Allah arılara bir bey tayin ediyor. Karıncalara da bir yine bey tayin ediyor. Her varlığa mutlaka bir yönetici, bir bey tayin ediyor. Bunlar fıtri olarak böyle. İnsanları başboş bırakır mı? İnsanlara da Cenab-ı Allah peygamberlerini göndererek onları eğitime tabi tutuyor. Dünya bir okul, o okulun öğrencisi insan. Ve bu insanın öğrenmesi gereken müfredat nedir? Kur'an-ı Kerim, ilahi vahiy ile Cenab-ı Allah insanlara neler öğrenmesi gerektiğini, dünya ahiret saadetinin mutluluğu nasıl elde edeceğini ve hangi amaçla yaratıldığını anlatan kitaplar göndermiş. Bunlar müfredat. Peygamberler ise bu okulun öğretmenleri, muallimleridir. Nasıl ki bir öğrenci kitabını okur ve öğretmenini dinlerse başarılı olur. E, kitabını okumaz, öğretmenini dinlemezse e, başarısız olur ve cezalandırılır. Aynı şekilde Yüce Allah da kitabını okumasını ve peygamberine uymasını istiyor.
Böylece insanlık dünya ve ahirette mutluluğu elde edecektir. Ne zaman insanlar peygamberlerin sözlerine kulak vermişler ve onların arkasından gitmişlerse büyük bir medeniyet oluşturmuşlardır. Ne zaman peygamberlerde aykırı hareket etmişlerse dünyada büyük bir fesat, zulüm, haksızlık ve büyük bir gerileme olmuştur. Kur'an'ı öğrenmek ve öğretmek önemli bir mesele. E, peki Cenab-ı Allah'ın iki tane kitabı var. Birincisi kelam sıfatından gelen Kur'an-ı Kerim. Bunu okuyup öğrenerek dünyamızı, ahiretimizi ne yapacağız? Kazanacağız. İkincisi ise Cenab-ı Allah'ın irade ve kudretinin eseri olan kainat kitabıdır. Zaten Kur'an-ı Kerim de kainat kitabının mahiyetini anlatıyor. Yani kainat kitabını okuyor. Yüce Allah dini insan aklına hitap ederek göndermiş ve aklı en büyük değerli bir varlık olarak yaratıp insana vermiştir. Aklı olmayanın dini olmaz. Öyleyse aklımızı Kur'an'ı ve kainat kitabını anlamaya yönlendireceğiz. Ne zaman Kur'an-ı Kerim'i anlamaya çalışırsak Allah'ın sevgili bir kulu olur, kabiliyetlerimizi inkişaf eder ve ebedi hayatı kazanırız. Dünyayı anlamaya çalışırsak aklımızla o zaman fenlerde terakki eder, dünya saadetini elde etmeye gayret ederiz. Bütün teknik teknolojik gelişmeler Cenab-ı Allah'ın yaratmış olduğu kainat kitabını okuyup ondan istifade ederek onu kendi rahatına, istirahatine ve saadetine basamak yaparak elde ediliyor. Bunun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sizin hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerdir hadis-i şerifi çok geniş manayı ifade eden hem kainat kitabını hem Allah'ın göndermiş olduğu Kur'an-ı Kerim'i okuyup onları anlamayı ve onlardan istifade etmeyi tavsiye eden, teşvik eden bir hadis-i şeriftir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam cevamiül kelimdir. Yani sözü çok az söyler ta ki geniş olsun, uzun olsun. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini bu şekilde çok geniş manasıyla anlamak gerekir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.